Amına koyayım. Oğlum atma atma. Dur şu karakteri düzenleyeyim.
Bana şok atacağım seni.
Karakteri düzenleyeyim, atma, boş yapma, dur bir. Ya benim karakter varmış lan zaten.
Birinci tekel savaşları. Tekelci Ahmet abi.
Sesi kapasite.
<laughs> O ne oğlum, ne oluyor oğlum sana? Ya Arda yapma artık.
Geleceğim
Lan ben bir şey yapmıyorum. <laughs>
Ama koyacağım seni şimdi.
Bu da hala Arda yapma.
Üzerime atıyorsun sop amına koyayım benim.
Abi ben bir şey yapmıyorum. Sen hemen Arda yapma diyorsun.
Kanka önümde çünkü sen oluyorsun. Bak benim kafama bir şey yiyor, karşımda sen varsın. Ben ne düşünmemi bekleyebilirsin?
Abi adamlar basket topu atıyor ya, antipatik.
Sizin ses niye az geliyor bana ya?
Sen, sen gelmişsin ben.
Satıyor bak.
Mehmet.
Devam eyle amına.
Bana bak. <laughs> Sen siktir git ya. <laughs> Ya.
Ver aç bana yemekler ya.
Hadi oğlum başlayalım artık.
Bravo.
Kanka gel sikeyim seni bir tur.
Mehmet senin tipini
Biraz hava
Bak.
sikeyim.
tutmak ister misin Parker?
Senin <laughs> işi görmek ister misin Mehmet? Şimdi kontroller nasıldı? Bana onu söyleyin.
El hayvan gibi göt karpuz gibi.
Q'la item'e atıyoruz.
Tamam. Tırmanmak için kanka.
İşte bir şeyler bir şeyler abi, sağda yazıyor her şey.
Tırmanmak için.
Tırmanmak için sol klik. Sol kliğe basılı tutuyorum.
Aa, oğlum oyun bayağı değişmiş lan, basket topu falan var. Dağda ne yapacağız?
Ha.
Fethedeceğiz ülkeyi.
Kürtlere karşı.
Dur şimdi şey yapacağız.
Üçlük atan kazanır.
İş kadar ya Mehmet, yapma şunu amına koyayım ya. <laughs> Ya yapma yapma, elinizi ayağınızı sikeceğim şimdi ha. Oğlum niye atamıyorum ben bu topu? Potaya. Oğlum bak yapmayın valla. Yerim belanızı ha. Oğlum nasıl atılıyor bu top?
Oğlum hadi oyuna başlayalım.
Abi Q'ya basılı tutacaksın.
Ben klikle yapıyorum amına. Oy rezalet.
Okey. Discord'dan sustur kendini.
Evet bu oyun pir piril sensin.
Six Sword'dan sustur kendini.
Evet, bütün lootları aldım arkadaşlar.
Ya ki.
Hepsini de koydum. Hepsini de çantaya aldım. Bu ne? Oh, to die. Alo. Kanka bir tane flare'ımız var.
O ne lan? Pusula aldım ben amına. Işık aldım.
Oçu nasıl atacağım ya? Hadi gidelim. Ben dağa tırmanacağım ya. Dağlar bizi bekler. Mehmet gibi.
Şeyi nasıl açıyorduk çantayı?
Dört.
Abi çanta bende. Ha çanta sendeymiş.
Bende de var çanta.
Ay has siktir. Dupe yaptık amına koyayım.
Uy.
Lan. Vay amına koyayım.
Baga girdi herhalde.
Baga soktu.
He.
Dağlar bizi bekler.
Oğlum harbiden envanterden ne yapacağım?
Nerede nereye gitti amına koyayım?
Arda dağa tırman, tırmanmak istiyorum dedi ama.
Arda, mikrofonunu aç.
Ne?
Dağa çıkacağım dedi. Ondan sonra yok oldu adam.
Mikrofonunu aç.
<laughs>
Oğlum bu elimdeki eşyaları bırakmam lazım çantaya ya.
Bırak abi.
E, Bilmiyorum ki nasıl iş.
Çantayı G ile çıkaracaksın.
Ha, yere koyacağız öyle, tamam.
Aynen.
<laughs> Mehmet yapma Mehmet.
Ay sikeceğim kulağımın dibinde çalma şunu ya. Okey. Bak sikeceğim trompeti şimdi bunu.
Mehmet götüne mi sokayım kanka onu? <laughs>
Ama böyle amına koyayım böyle şey.
Ya sus amına koyuyorum seni şimdi. <laughs> Senin amına koyayım. <laughs> Senin sesine bak ya. Oğlum nasıl yapıyorsun amına koyayım? Kulaklığın driver'ından mı oluyor?
Kocaman bir yarrağım var evde.
Ben kaldım burada. Aldım ben burada. Beni bıraktınız. Beni bıraktınız.
Buyurun.
Kanka bunu, bu mantarı sakın yemeyin. Ölürsünüz bak direkt sakatlanıyorsunuz.
Ha. Kenan akşam yemeği.
Çık kanka ben sizin elinizden tutuyorum.
Teşekkür ederim. Gel buz gibi, gel buz gibi.
Ne demek? <laughs> Kerem gelsene buraya.
Çıkamadım amına koyayım. Çıkış yolu arıyorum.
Abi tutacağım seni tutacağım.
Aa dur şurada var bu yer buldum dur. Hı.
Tamam çıkmayı dene buradan gel.
Ee, ee. Gelemiyorum kanka.
Abi kliğe tutacaksın.
Tamam. Basılı tutuyorum şu an.
Abi sol klik.
Sol klik. <laughs> Tamam. Şu an basıyorum.
Duvara yapış. Duvara yapış.
Dur enerjim dolsun bekle.
Sol klik. Hadi alsın. Zıplarsan olmaz ama.
Geldim geldim çıktım. Galiba. Ya kanka yapma şunu. Oğlum Arda nereye kayboldu lan? Biz dört kişi değil miydik?
Abi yok değil ki biz maceraya üç kişi başladık.
Geç. Seni tutmak ister misin?
<laughs> Ya Mehmet sus ya. Bu ne kanka, dinamit mi bu?
Yok abi player bir şey işte. Aynen.
Oldum, düşüyorum. Düşüyorum.
Düşüyor mu? Yaşıyorsun ama. Mehmet dondu amına koyayım.
<laughs> Adada bir başımıza kaldık.
Gel o zaman arka odaya geçelim Mehmet.
Hayvan herif, arka adam var burada.
Arka dağa geçelim o zaman Mehmet, senin uzmanlık alanındır.
Hadi amına koyayım çıkın ya gel. Bu daha kötü, bu daha o kadar şey değil. Basit bu da gel Mehmet.
Bizim seninle gittiğimiz bir dağ vardı amına koyayım.
Dağlar.
Öldük ya orada ikimiz. Bir ara oynadığımızda.
Evet bulduk.
O, o dağlar sıkıntı.
Şuradan atlarım bence ya.
Efendim Uğur. Bir dakika sesini açayım biraz. Ha, konuş şimdi.
Kürt müsün?
Kürt müyüm?
Evet.
Ne?
Utanma.
<laughs> Anlamadım, Kürt müyüm?
Kürt müsün?
Hayır değilim.
Yalancı.
O adam İzmirli amına koyayım.
Dağları çok iyi tırmanırım sadece.
Adam İzmirli. Sadece dağlara iyi tırmanmayı biliyor.
Kenan sen Kürtsün o zaman.
Mehmet sen nesin kanka? Aa! Bu yanlış oldu.
Kanka ben doğma büyüme İstanbul.
Evet kanka çıkabileceğim mi? Bana bak bana bak bana bak bana bak.
Kanka ben de doğma büyüme İzmirliyim o zaman yani. <laughs> Mehmet düşüyor ama.
Yarram.
Mehmet. Mehmet neredesin Mehmet?
Kürt, Kürtler tarafından ihanete uğradım.
<laughs> Sana da ihanet adam diyor ya. Bak ya. Hadi oğlum
Ya o anayın amına koyayım bana bir
Stamin olsun gel.
Mehmet
el atın.
Stamin olsun gel.
tutacak seni tutacak.
Çekeceğim seni çekeceğim.
Adam çekecek seni hadi.
Ya o anayın amına koyayım bana bir el atın ya.
Gel.
Ben açım bana yemek var.
<laughs> Şu bana yemek ver.
Galiba ben geliyor seni de bir çıkamadı diyor.
Kenan o koca göbeğinden çıkamadın ha.
<laughs> Kanka sesini sana sikeceğim şimdi normalde ne bak. Bir dakika gençler ben size hemen bir kokonatçık toplamam lazım.
Biz buradan bir şey yemiştik. Ben zehirlenmiştik diye hatırlıyorum. Ne oluyor lan?
Abi.
Aç mısınız lan?
Çiğ et zehirler kanka.
Al kankaya bakayım sen şu kokonata. Kenan aç mısın?
Şu an var biraz galiba. O sarı var mıydı? Açtık.
Aynen.
Biraz var ya. Bir de çant şu turuncu şey çanta mı?
Durun bir dakika.
Çantaydı değil mi turuncu?
Aynen.
Ha.
Kahverengi gibi. Abi ben aşağı kokonat atıyorum siz onları alın bakalım.
Sol klikle yiyeyim bakayım ben bir.
Yiyin siz onları.
Yedim ben.
Ay sikeceğim seni de neredesin amına koyayım?
Yıllar yıllar önce Hurda'da. Mısın?
Ya da buradan mı çıkalım lan?
<laughs> Bilmiyorum da Arda'nın sesini duyuyorum ben yani.
Buradan çıkılır mı? Buradan çıkılır beyler gelin. Ama dikkat edin düşmeyin ha. Düşerseniz ölüyorsunuz.
<laughs> Düşüyordum ben ha.
Mehmet nerede?
<laughs> Bilmiyorum Mehmet nerede?
Mehmet.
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 Mehmet. Bak Mehmet bak Mehmet. <laughs>
Kanka gelsene amına koyayım.
Ya buraya gelsene amına koyayım.
Gel buraya gel. Buraya gel lazım. Amına koyayım senin ya.
Help me.
Vay vay senin amına koyayım.
Yardım edin.
Gel gel arkana bak.
Oh my god. It's Jungkook.
Mehmet ne yapıyor kanka? Nereye tırmanıyorsun? Buraya gel.
Savaş birazanı gibi arada bir geliyor amına koyayım.
Arada bir varlığını hissettiriyor reis.
Kur'an'da geçen Habil'le Kabil'e.
Nerede bu ya? Gel şuraya çıkalım. Ananı sikeyim çıkamıyorum. Kalk gelin. Gel sana gel. Hop.
<laughs> Yukarı buradan. Ha, tamam.
Arda Premium Kürt. Jeneriği atlamış piç kurusu. Ah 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 ah.
Lan gel lan gel. Gel.
Ha. El buz gibi
Kanka Birazan'ın
Oğlum tutsana, enerjim bitti.
göt karpuz gibi Kenan.
sesini.
Kenan adı el buz gibi göt karpuz gibi.
Birazan'ın sesini takip ediyoruz ama.
Oğlum bu ne lan?
Oğlum bak düşüyoruz. Aynı yerde duramıyoruz galiba.
Oğlum bu ne lan? Lan oğlum elimde bir şey.
Kanka onu benden.
Biriniz
Ona lan.
Kanka onu dur ka daha kay.
çantayı götürün.
Dur daha kayma.
<laughs> Arada sesine patlıyorum amına koyayım.
Aga.
Sen, sen çekildin Recep, Recep.
Çanta çanta.
Ay kanka sikeyim çantana.
Aa gitti.
Envanterin full mü?
Aga. Aga şunu alın.
Kanka envanterin fullse at onu ya.
Neyi alacağız kanka?
Aga şunu alın benden.
Kanka envanterin fullse at onu ya. Aşağı.
Bu kanatı yiyeyim bari.
Ananı satayım düşüyorum.
Oğlum <laughs> ben ne diyeceğim? Shift low. Ben çıktım mı? Çıktım galiba. Sen çıkıyor musun?
El buz gibi göt karpuz gibi.
Evet sana ya.
<laughs> Zeybek yardım et. <laughs> Seni çıkarttım, ben öyle düştüm amına koyayım.
Aman sikeyim.
<laughs> Sıkıştık burada, ne yapacağız işte?
Ama hepinizin çantasından bir şey alıyorum. Düşüyorum, düşüyorum.
Buraya buraya buraya. Buraya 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 buraya.
Sırtını döner misin? Götünü dön, götünü.
Ne yapacağım?
Buraya gel. La e, ne eşek adamsın ya.
Aga çantanızdan şunu aldım ya.
At şu dürbünü at kanka, dürbününe bak amına koyayım ya.
Yarrak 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 yarrak.
Mehmet sana sesleniyor galiba.
At kanka ya, fırlat. Bana at, bana at, ben tutacağım. Nereye attın amına koyayım. <laughs> Tuttum kanka. Ama sikim tuttum ya. Lan acaba buradan çıkmak yerine bir dakika. Şuradan mı çıksaydık? Aynen. Vap.
Götünü dön bir.
Sen götünü, senin götün daha büyüktür.
Götünü dön, götünü. Çanta var sırtında.
Senin götün daha büyüktür.
Oğlum bunu da aldım. Allah belanızı vermesin. Lan intihar etti adamlar.
Ay intihar et benim, tut beni.
Bebek şunu alsana.
Beni tut Zeybek. Zeybek boş ver onu falan, tutma Zeybek. Oğlum düşüyorum.
Abi neredesin amına koyayım?
Oğlum düşüyorum.
Abi amına koyayım.
Köpekler, köpekler, köpekler.
Abi öldün mü?
Ölmedim, yaşıyorum ama çok kanamam var yani.
İyi oldu, iyi oldu.
Oğlum nereye çıkacağım?
Abi birisi de top attı. <laughs> Top
Bir dakika, kanamam var şu an benim.
Kanamam var. Abi ben sana medkit basayım.
Dur dur, şey yapma, çıkmam lazım oraya, oraya çıkayım öyle.
Neredesin?
Dur bakayım çıkıyor.
Fırlatayım mı sana medkit?
Yok yok, fırlatma, şey yaparız.
Nerede kat beni?
Kanka atayım hemen.
Dur bekle. Bekleyin durun, ben halledeceğim şimdi.
Ha devam abi. Evet aşağı düştü.
Beni duyuyor görüyor musunuz siz?
Aman koyayım.
Oğlum ben nasıl düştüm öyle ya? Oraya dedim çıkarım.
Gel kanka gel.
Eyvallah, arkanda Mehmet var ha, güvenme. Teşekkür ederim.
<laughs> Ağzına sulanmış
Karpuz gibi
<laughs>
abi.
göt karpuz gibi.
Harbi. Kanka dur, yapma. Yapma oğlum, düşeceksin sen de düşeceksin. Hadi çıkalım şu.
Buraya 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 buraya. Arda da bekliyor. Yarrağım Arda bizsiz gitti de be.
Verdim. Kenan, Kenan, Kenan. Tamam.
Oğlum çıkmışsın ya.
Gerek ihtiyacım yok senin yardımına.
Aman sikeyim kanka.
<laughs> Direkt git ya. Eyvallah.
Lan bırak beni.
Oğlum ben seni tutmuyorum ki. <laughs> Bırak beni diyor.
Nasıl tutuyorsunuz? Hangi tuş?
Oğlum
Kanka şey sıkıştım ben. I'm stuck.
Tutma tuşun hangisi? Oo.
Tutma tuşu yok kanka. Sağ tık var.
Oo. Saati kat bana.
Mehmet bak beni mi tutuyorsun kanka, bak düştüm bak.
Oo.
Tutma amına koyayım kanka ya. <laughs> Şunu niye öğretiyorsun oğlum Zeybek? <laughs> Öğretme, bizi tutuyor amına koyayım adam arkadan.
Abi yardım için amına
Tam zıplayacağım, ense kökünden kediyi tutarlar ya amına koyayım.
T T M'ler için kullanmayın ama.
Ben uzatayım, benimkine halat gibi gelip gelsenize, gelsenize.
Arda. Neredesin?
Uzatayım benimkine halat gibi halat gibi gelin.
Arda. Arda.
Oğlum Zeybek neredesin lan? Nereden çıkıyoruz?
Beyler düştüm ben.
Düştün mü?
Şaka yap. Şaka şaka. Buradayım abi.
Yarrak, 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 yarrak.
Oğlum evet gelsene kanka.
Evet gel hadi hadi.
Kapı palp oldu amına koyayım.
Mehmet şey oldu. Ay, eski anılara da anıları geldi amına koyayım.
Ay ben de senin götüne marshmallow atayım kanka amına koyayım. Kanka Mehmet sen hala oyuna girdiğin zaman hayır düşmüyorsun.
Aa!
Olduğu yerde kal.
Sen nasıl geldiysen ama Kenan abi de gelsin işte amına.
Oğlum ölüyorum ölüyorum.
Kanka, Kenan abi orada bir çıkıntı var, orada durman lazım. Kenan abi zehirlenmiş amına koyayım. Kanka istiyorsan böyle böyle biz sizi canlandırırız canlandırırız.
Selam.
Merhaba oğlum, niye öyle öpücük atıyorsun lan orada?
Kanka istiyorsan böyle böyle
Ben atıyorum.
Kayakmış ha.
Ne demez.
yapayım mı? Yapayım mı?
E buradan sonra.
Oğlum bekle dur, enerji de olsun.
Dur ben seni halledeceğim işini. Dur bekle. Gel buraya. Burada S'ye basarak sürekli dur. Benim gibi. Dur burada dur ama sürekli basman gerekiyor tuşa.
Durmuyor ki. Basılı tutmam mı gerekiyor, basmam mı gerekiyor?
Bas bas basılı tut basılı tut basılı tut basılı tut. Dur duvara doğru basılı tut amına koyayım işte.
Ha. Tamam, onu yaptım ilkte de olmadı. Ondan dolayı diyorum. Hı. Şu an basılı tutuyorum.
Tut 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 tut.
Olmuyor olmuyor. İki kişi aynı olmuyor.
Ama
İki kişi aynı anda olmuyor. Yine pat pat oluyor mikrofon, haberin olsun. Arda şuradan çekebilirsin aslında.
ananı sikeyim. Kötü zehirlendim.
Ben de zehirlendim. <clears throat> Oğlum ip mip yok mu ya? Size oyun başı vermediler mi?
Neredesin? Neredesin?
Yok ip falan ya.
Sen niye indin ki aşağı? Çıkmışken.
Niye inmeyeyim? Bir daha çıkarım.
Aha.
O evladı karakteri hemen yoruldu.
Oğlum bu ne ya?
Sana nasıl ineceğiz amına koyayım? Ha, Kem gel bakalım.
O köşeden tutman lazım beni. Dur bir zehirlendim. Zehrin etkisi geçmesi lazım.
Tamam ben seni tutacağım. Tamam tut şunları. Bak sen şunları atıyorum. Bak attım. Ananı sikeyim düşüyorum öleceğim.
Alamadım ki amına koyayım. Ya aşağı düştü. Hızlıca. Dur o köşede dursana, tam o köşede bak. Tam o köşede dur, oradan benim elimi tutabileceğini bakayım.
Tamam hadi tam o köşede duruyorum amına koyayım.
Ananı bacını karını teyzeni.
Farklı bir yer arayacağım.
Oradan geçemeyiz ki.
Dur abi dur. Sen rahatta kal.
Oğlum sandık var lan. Ananı bacını.
Ha ona gidiyorum ben de. Aa gel abi gel.
Var mı yiyecek bir şey? Eyvallah. Enerji bastın da şeyimiz çok dolu değil ki.
Tamam enerji bir azıcık da olsa iş görür ya. Sen böyle stamina'nın full bitmesin full de olsun böyle space'le arada bir destekle.
<clears throat> Şu an koşuyorum. Şu an hem zehir var hem açlık var çok.
Aa,
Bir de ya- yarım bir de kalp.
aynen.
Biz çıkamayız buradan ya.
Çıkartacağım ama ben sen, sen rahatta kal ya. Ha, buradan çıkamazsın evet haklısın. Burası zor. Çıkamıyoruz. Şuradan. Tamam gel abi buradan. Böyle. Böyle gel.
Şuradan
Böyle gel. Böyle gel. Hmm, bir dakika yukarıma bakarım. Abi tepene, tepene doğru tırmanabiliyor musun?
şuradan gidiş var mı?
O kadar stamina var mı?
Denemek lazım. Tut bakayım beni.
Gel o zaman. Dene o zaman.
Tamam.
Tuttum.
Ben düşüyorum ama.
Düşmüyorsun. Düşüyormuş gibi zannediyorsun kendini. Gelmesen be. Ben bir bakacağım.
Ha gelebilirsin abi. Durulacak bir yer var. Gel. Tamam bak burada durabiliyorsun. Şimdi burada da durabiliyorsun. Anlamı ya anlamı.
Oğlum bu kim amına koyayım?
Kim kim?
Nenem.
<laughs> Gel gel otur ama keşke. Heh. Abi gelme dur. Abi aşağı in. Ha.
Tutmasan gidiyordum.
Abi dur dur. Kal burada be. Bir burada kal. Abi ben sikmem ama kim? Kaç şuradan.
<laughs> Düşeceğim düşeceğim ondan dolayı W'ye basıyorum çok. Oğlum açlık çok ya. Açlık olmasa çıkılır bu arada.
Heh, abi şu küçük aradan bana baksana. Seni çekeceğim. Çekemiyorum. Amına koyayım düştüm. Görüşürüz Kenan abi.
Aaaa! Gitti amına koyayım.
Bir de kapı kapı.
Kenan abi, Kenan abi, Kenan abi, Kenan abi.
Mehmetçim. Çıkalım kanka bari.
Ruhlarını alsana Kenan abi de dahil oldu.
Canlandıralım onları. Mehmetçim. Ama ki. Kendine güvenine dikiliyor.
Oğlum ruhlarını alsana Kenan abi de dahil oldu artık.
Vallahi.
Valla.
Nerede?
Burada biz bitiremiyoruz mu bari bunları ölünce?
Benim yanımda değil. Benim bende Mehmet'in ruhu var.
Bak benim ruhum bu. Bu da beni izliyor.
Ya.
Kenan Bey'in ruhu. Az.
Kenancım da beni izliyor.
Kaldık mı birader şimdi? Başta oynayak amına koyayım. Bitireceğiz mi direkt?
Abi canlandıracağız.
Kenan
Aman koyayım bu lavun gene aynı çekti.
<clears throat> Mehmet.
Ya Arda sen buna bastın mı kanka?
Arda burada değil ki. Dur bakayım bir.
Arda.
Zeybek'in yanına gitsene Arda bir.
Gidelim.
Arda sana bir şey soruyor.
Ne oldu lan?
Oğlum sen buna bastın mı?
Evet.
Amına koyayım senin. Niye bastın? İçinden ne çıktı?
Keykelcik çıktı. Bastım kullandım onu.
Oyunu yirmi yedi dakika oynuyor. <laughs> Hiç sadece.